Of, ne bitmez bir yolmuş bu ya. Neyse biraz uyuyayım bari. Al yavrum, cebine koy şunu. Teşekkür ederim anneanne.
Sen o parayı bana ver, ben sana istediğinde geri veririm.
Al. Pencere orada. Karnımı doyurdum ve şimdi özgürlüğüme kavuşacağım. Sabahtan beri her yerimi yedin. Al sana. Al. Al.
Canım oğlum, gel biraz içeriye kurban oldum.
Tamam anne, geliyorum.
Otur biraz, baban konuşacak biraz seninle.
Tezgah lan bu.
Oy, kıyamam oğluma. Yüzün uf mu oldu senin? Gel hemen temizleyelim. Sen de git banyoya gir. Şu haline bak. Yine üstünü başını batırmışsın.
Anne sen de beni çocukken ne döverdin ha.
Aa, olur mu? Ben sizi hiç dövmedim. Yanlış hatırlıyorsun.
Hanım ne yapıyorsun?
Antrenman yapıyorum.
Anne ya, kimse benimle arkadaş olmak istemiyor. Sürekli yalnız başıma oynuyorum. Bıktım artık. <laughs>
Suçlamadım. Biliyorsan, bir şey biliyorsan açıkla, benim oğlum bulalım.
Hayatım o senin teyzen teyzen.
Ben nesi ne yaptı, ne yaptı, ne yaptı?